Ne diyorsun? Yasemin vazgeçecek mi bu davadan?
Geçmem diyor. Ne dediysem ikna edemedim.
Ömer, çok fazla sıkıştırıyorlar bizi, haberin olsun.
Kim?
Mesela Gülbahar. Ben onlara sevkiyat yapabilmeleri için serbest bir liman hazırladım. Polis bastı. Mallarına el koydu.
Ee,
Reisi diyor ki ya mallarımı geri verin ya da paramı.
yoksa?
Sınırlıyor. Her ne şekilde bağlantı kurdu bilmiyorum ama biliyor seni.
Ee, aslında ya sen, sen ne diyorsun Cevdet ya?
Ben bu durumda bir şey yapacak olsam batarız.
Peki sen yapabilir misin böyle bir şey?
Ne diyorsun sen Ömer?
Ne diyorum ben? Ne diyorum? Ee, yani bizim o parayı ödeyecek paramız yok. Ne yapacağız peki malları? Sen emniyetten malları çıkarabilecek misin Cevdet?
Sen ne diyorsun? Nasıl konuşuyorsun benimle sen ya? Ya Ömer, ben devletin mekanından mal mı çıkaracağım yani?
Ben elimi yüzümü yıkayayım Cevdet. Ben, ben sağlıklı düşünemiyorum ben. Elimi yüzümü yıkayayım. Ne biliyor yani? Cevdet dur dur.